Mantarların eşeyli sporları bazo olarak kısaltılır. Bazidospor, askospor, zigospor, oospor. Aspergillus hifaları dört kırk beş derecelik açıyla dallanır. Aflatoksin üreten mantar A. flavus'tur. Aspergillus tanısında galaktomannan kullanılır. Flukonazol B O S geçişi iyi, itrakonazolün kötüdür. İnsanda hastalık yapan kapsüllü mantar deyince Cryptococcus neoformans akla gelmelidir. Mantar hücre duvarında kitin vardır. Mantar hücre zarında ergosterol bulunur. Mantar küfleri en iyi oda ısısında ürerler.